Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere annemin evinden çok güzel bir tarifle geldim. El açması patlıcanlı gözlemeler hazırlayacağım. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Bazı püf noktaları, ayrıntıları var. Hepsini sizler için detaylı paylaştım. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifimin yapım aşamasına başlıyorum. Burada bir kilogram patlıcan var. Öncelikle patlıcanları alaca olacak şekilde e, soydum. Şimdi elimle böyle size iki çeşit doğrama şeklini göstereceğim. İlk etapta bıçakla böyle şeritler halinde e, doğruyorum. Doğradığım patlıcanları küçük olacak şekilde, ne kadar küçük doğrarsanız o kadar güzel olacaktır. Daha çabuk pişecektir. Küp küp olacak şekilde doğruyorum. Siz dilerseniz e, mutfak robotunuzda e, iri kıyım olarak da çekebilirsiniz. Ya da bu şekilde de hazırlayabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Diğer doğrama şekli de böyle e, tahtaya patlıcanı yatırarak bıçakla ince ince çizikler atıyorum. Aynı şekilde küp küp doğruyorum. Ben market patlıcanı kullandığım için patlıcanın acısı yok. Siz eğer bahçe patlıcanı ya da köy patlıcanı kullanıyorsanız patlıcanın acısını almayı unutmayalım. Bütün patlıcanları ince ince küp küp olacak şekilde doğradım. Şimdi sıra geldi patlıcanlı gözlemelerimizin iç harcını hazırlamaya. Bunun için uygun bir tencereye bir adet orta boy ince ince doğradığım soğanı ekledim. E, soğan pembeleşeceğine kadar kavurdum. Daha sonra üzerine bir buçuk yemek kaşığı kadar domates salçası ekliyorum. Domates salçasıyla da bir iki dakika kavurduktan sonra üzerine doğradığım patlıcanları ekliyorum. Siz dilerseniz bu aşamada yeşil e, sivri biber ya da kapya biber de kullanabilirsiniz. Evde kalmadığı için ben kullanmadım ama kullanırsanız daha da lezzetli olacaktır. Patlıcanları da tencereye ekledikten sonra salça ve yağ her tarafına bulaşana kadar kaşık yardımı ile bir güzel hem kavuruyorum hem karıştırıyorum.
Bu aşamada gördüğünüz gibi salça ve yağ patlıcanın her tarafına ulaştı. Kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Ve gördüğünüz gibi patlıcanlar e, sınmış, yumuşamış. Ama ben bu aşamada bırakmıyorum. Kapağını kapatıyorum. Bir beş on dakika daha pişmeye bırakıyorum. Patlıcanın yumuşacık olması önemlidir. Çünkü gözlemenin içerisinde sürülebilir kıvamda olması gerekiyor. Ve bu aşamada üzerine baharatlarını ekliyorum. Pul biber, karabiber ve tuzunu ekledim. Ve bir çay bardağı kadar da ılık su ekleyerek e, patlıcanların biraz daha yumuşamasını istiyorum. Bu nedenle su ekledim. Siz dilerseniz bu aşamada domates de doğrayıp ekleyebilirsiniz. Ve artık patlıcanlı gözlememizin iç malzemesi hazır. Daha çabuk soğuması adına uygun bir geniş bir kaseye alıyorum. İç malzeme bir yandan soğurken biz hamurunu hazırlayalım. Patlıcanlı gözlememizin hamuru için uygun bir kaseye iki bardağı su ekledim. bir çay kaşığı kadar maya ekledim ve bir tatlı kaşığı kadar da şeker ekledim. Burada mayayı çok az kullanıyorum. Siz dilerseniz kullanmaya da bilirsiniz. Ben hamurunun biraz daha yumuşak olmasını istediğim için çok az miktarda kullandım. Daha sonra altı yedi su bardağı kadar un ekliyorum. Açıklama bölümünde ne kadar un kullandığımı, ne kadar malzeme kullandığımı o kısımda paylaşacağım. Oradan detaylı bakıp yapabilirsiniz. Hamurun üzerine daha sonra bir su bardağı daha ılık su ekledim. Toplamında yedi su bardağı una üç su bardağı su kullanmış oldum. Her zaman söylediğim gibi bu su miktarı, un miktarı sizin kullandığınız e, unun markasına göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen unu ve suyu kullanırken kontrollü kullanalım. Ve bu aşamada son olarak bir tatlı kaşığı kadar da tuzunu ekliyorum ve hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Hazırlamış olduğumuz patlıcanlı gözlemeleri ister iftar sofralarınıza, ister sahur sofralarınıza, isterseniz davet sofralarınıza gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Alışılmışın dışında gibi gözükse de yiyenlerin çok beğendiği bir gözlemedir. Sizler de eminim denedikçe bana hak vereceksiniz. Yıldız tarifiniz olacaktır. Tekrar tekrar yapmak isteyeceksiniz. Tarifime çok güveniyorum. Damak zevkime de çok güveniyorum. Burada beğenmediğim, sevmediğim hiçbir şeyi sizlerle paylaşmıyorum. Hamuru yoğurduktan sonra bir on on beş dakika boyunca dinlendirdim. Dinlenmiş olan hamuru hemen tezgahıma alıyorum.
Tezgahımda hamuru şöyle bir toparladıktan sonra burada küçük küçük bezelere bölüyorum. Siz gözlemenizin boyutunuzu kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben biraz küçük sevdiğim için biraz bezeleri ufak tuttum. Burada sizinle annemin bir sözünü paylaşmak istiyorum. Bu bezeleri, yumakları hepsini aynı boyutta yapamayanlar dostunu düşmanını bilmezmiş. Ben bu konuda gerçekten çok acemiyim. Hiçbir şekilde boyutlarını tam tutturamıyorum. Galiba ben de dostumu düşmanımı bilmiyorum. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi hazırlamış olduğum bezeleri hemen uygun bir tabağa alıyorum. Tabağa aldıktan sonra üzerine e, temiz bir naylon poşet kapatıyorum. Bu şekilde bezelerin üstü nemli kalacaktır ve hiçbir şekilde kurumayacaktır.
Ben buradan annemin şeyine bakıyorum nasıl çıkıyor diye.
Hemen tezgahıma biraz un serpiyorum ve ilk bezemi açmaya başlıyorum. Ve her zaman olduğu gibi eğer videomun bu kısmına kadar beni izlediyseniz sizlerden yorumlar kısmına küçük bir mesaj bekliyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir emoji olabilir. Konu hakkında, tarifim hakkında bir bilginiz, birikiminiz varsa benimle yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum.
otuz iki numara benim ayağım. Benim yirmi dört adım artık. Anne.
Ve ilk bezemi açtım. Hemen hazırlamış olduğum patlıcanlı harcı kaşık yardımıyla her tarafına eşit gelecek şekilde sürüyorum. Ve kenarlarını bir kesici alet ya da elinizde bu şekilde metal bir çay tabağı da olur. Uç kısımlarını kestikten sonra uygun bir tepsiye aldım. Hemen ikinci bezemi açmaya başlıyorum.
Dedi ki üçten sonra oyna dedi. Ben üç dedim önce sen.
Ve artık bütün patlıcanlı gözlemelerimi hazırladım. Şimdi sıra geldi pişirmeye.
Bıraktım.
Ben gözlemeleri saçta pişireceğim. Siz dilerseniz evinizde, e, teflon tavada da pişirebilirsiniz. Tavanızı iyicene ısıttıktan sonra gözlemeleri koyun. Aksi takdirde ısıtmadan koyarsanız gözlemeleriniz kuruyabilir. Kızdırmış olduğum, e, saca hazırlamış olduğum gözlemeleri ekliyorum. Hemen bir yüzeyi hafiften bu şekilde rengi dönünce diğer tarafını çeviriyorum. Kısa aralıklarla sürekli gözlemeleri çevire çevire pişiriyorum. Bir tarafı yeterince kızardıktan sonra üzerine fırçayla sıvı yağ sürüyorum. Siz dilerseniz bu aşamada tereyağı ya da margarin de kullanabilirsiniz. Bütün gözlemeleri aynı şekilde pişirdim. Sıra geldi sunum aşamasına. Bu harika gözlemeleri yakından size kıvamını, dokusunu göstermek istiyorum. Sacın üzerinde pişerken gözlemelerin birkaç tanesi gitti. Elimde sadece size göstermelik bu kadar kaldı. Gördüğünüz gibi hamuru yumuşacık, içi tam pişmiş, harika patlıcanlı gözlemeler hazırladım. Yediğinizde, e, tıpkı sanki kıymalı yemiş gibi bir his uyandırıyor. Lezzetini hiç söylemiyorum bile. Eğer sizler de benim gibi bir patlıcan aşığıysanız eminim bu gözlemeleri çok beğeneceksiniz. Sizler bu nefis gözlemelerimin kıvamına bakarken ben de sizlere veda edeyim. Eğer siz de tarifimi, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde tekrardan görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.